Selam arkadaşlar, ben Darius. Survival serimizin 24. bölümüyle karşınızdayım. Bölüme arkamda görmüş olduğumuz karşılama binasının arka yüzünü yaparak başladım. Timelapse'de gördünüz zaten o kısımları. Ön tarafla aynı yaptım arkadaşlar şu kısmı. Tek değişiklik şurada. Şurasını biraz değişik yaptım. Biraz arkaya doğru girik oldu. Normalde burası ön tarafta dışarı doğru çıkık. Burada duvarla bir yaptım ve şuraya iki tane köprü yaptım arkadaşlar. Geçen bölümlerde konuşmuştum ben birkaç tane daha kule yapacağım buraya diye. Şöyle. Bu yol böyle buraya kadar geliyor arkadaşlar. Buradan itibaren de iki tane askeri kule olacak yukarı doğru. Birkaç tane eksik ufak tefek bir şeyler var. Onları da halledeceğim yine. Şu heykelleri koyacağım buraya. Onun dışında tamamını hallettim, yaptım. Camları koydum, demir parmaklıkları koydum. Her şeyi koydum. Şurada boşluk kalıyordu arkadaşlar. Ben çatıyı yaptım ve burayı yaptığımda oraya da şu şekilde cam koydum. Biraz havalandırma boşluğu gibi dursun dedim en azından. Yani kuars yaptığım zaman olmuyor çünkü çok fazla mob doğabilir orada. O yüzden bu şekilde cam yaptım. Hem üzerinde mob doğmaz hem de havalandırma boşluğu gibi duruyor. Aşağısı bayağı derin.
Öyle tekrar aşağıya ineyim arkadaşlar. Bu bölümde yapmak istediğim şey ise burada şalkır kutularımı hazırladım. Bu bölümde yapmak istediğim şey artık yavaş yavaş iki tarafını da tamamladığımıza göre binanın artık yavaş yavaş iç dizaynına geçmek istiyorum. En azından saray karşılama binası olduğu için burası çok fazla oda olmayacak. Yani bir merkez hol olacak burada. Orada bir oda, orada bir oda. Daha sonra üst katlar arkadaşlar. Şurası bir kat mesela. Şurası bir kat mesela. Yine orası bir kat. Altta bir kat var. Şurası bir kat. Böyle belli katlar olacak etrafta. O katların nerelerde olduğunu belirlemek istiyorum ve şu hol kısmının dizaynını yapmak istiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda şuraları da büyük ihtimal bitiririm. En azından yarısını yapmak istiyorum bu bölümde. İç dizaynın yarısını bugün yapmak istiyorum. XP'm dikkatinizi çekmiştir. 74 XP'yim şu an. O da 7 XP'ydim. Sıfıra düşmüştüm. 7 XP'ydim. Biraz burada köylülerle kuars ticaret yaptım. O yüzden 74'e düştü. Kendimi öldürdüm arkadaşlar. Bilerek öldürdüm kendimi. Neden? Şurada Discord'da yazdım 1-2 gün önce. Bana skinlerini ve Minecraft isimlerini gönderen ilk 100 arkadaşı şehirdeki heykellere koyacağım arkadaşlar. 112 Mert'le Ero gönderdi skinlerini bana. Onları buraya koydum. Discord adresini ben açıklamalar kısmına yazacağım. Bilmeyenler için, bulamayanlar için. Oradan da bakabilirsiniz. Discord'a gelip gruptan skininizi ve isminizi yazarsanız arkadaşlar, Minecraft isminizi, bu heykellere, etraftaki heykellere sizin suratınızı ve sizin renkli kıyafetlerinizi giydirebiliriz. Öyle bir güzellik yapalım dedim. Biraz değişiklik olsun diye. Evet, yavaş yavaş içeri doğru geçelim bakalım. Bu arada iç kısma neredeyse dışarı harcadığımız kadar kuarsı tekrar harcayacağız arkadaşlar. Yani böyle kalmayacak. Bir katman daha yapmamız gerekiyor mecburen iç kısma. Burada ben ufak tefek biraz malzeme hazırladım. Öncelikle şu zemin kısmını yapmak istiyorum. Şöyle şurada ülkenin en güzel yerlerinden getirilen çinilerimiz var. Yaldızlı karataş. Şu siyah terakotalardan aldım arkadaşlar. Onları pişirdim. Şöyle güzel bir şekli var onların. Bir de normal karataşlarla. Bir de biraz şuradan kuarts alacağım. O da lazım bana. Öncelikle şurada geniş bir hol olacak arkadaşlar. Şurada geniş bir hol. Holden sonra odalara gidilmeye başlayacak. Bu holün de sınır olarak şöyle bir şey düşündüm. Yani tam şu pencerenin yanından şuradan şöyle Aynı şekilde diğer tarafta da pencerenin tam yanından başlayacak şekilde şöyle burada duvar olacak. Şu iç kısma, şu ortada kalan kısma da şu elimdeki karataş, yaldızlı karataş, bir de şu terakotadan güzel bir şekil yapacağım. Ülkemizin en güzel çinileri getirilmiş buraya. Buradaki holün zemininde kullanılmış. Siyah kullanmak istiyorum. Özellikle siyah tonlar kullanmak istiyorum. Çünkü çatıda zaten siyah kullandık arkadaşlar. Yani bu beyazlığı da biraz kırmış oluruz. Burada zeminde de en azından şu kısımda da siyah kullanalım dedim. Şurası tam iki kapının orta noktası. Burası tam orta noktamız. Belirlemiştim ben burayı. Hemen şöyle kısaca size göstereyim nasıl bir şekil yapacağım arkadaşlar. Yaldızlı karataşım 2,5 stack kadar var. Tam yeter mi bilmiyorum. Şöyle hemen size hızlıca göstereyim. Şu ortada bir ışık olacak. Çünkü çok karanlık oluyor öbür türlü. Ortada bir ışığımız olacak. Kardeşim gündüz gündüz bir bırak beni. Sonra şöyle onlar yaldızlı karataşlar var. Sonra şunlarla şöyle güzel bir hemen şu ilkini yapayım. Daha sonra tamamlayıp size bitmiş halinde göstereceğim. Şöyle dört köşeye şunları yuvarlak oluşturacak şekilde koyuyorum. Sonra bu uçlara birer tane bu grisi dışarı bakacak şekilde koyuyorum. Aynen şuralara da koyalım. O böyle, o böyle, o böyle, o böyle. Oraya koyduk, oraya koyduk. Şimdi şu köşelere de birer tane yaldızlı koyuyorum. Böyle. Buralara da yaldızları koydum. Sonra normal kara taş alıyorum. Buralara da normal, orada olmayacak. Buralara da normal kara taş koyuyorum. Şöyle yukarı çıkalım. Şunu göstereyim size nasıl duruyor. Bir bakın bakalım. Şu köşelerdeki griler, özellikle şu köşelerdeki griler orada kara taşla birleşiyor. Güzel bir görüntü çıkarıyor. Sanki yarım blokmuş gibi duruyor. Şöyle baktığınızda güzel bir şekil olmuş oluyor arkadaşlar. Şurada birkaç tane kara taşı atladım. Şundan şurada bir tane daha, şurada bir tane daha, şurada bir tane daha, şurada bir tane daha olacak. Şöyle bir bitireyim, bir de tam haline bir bakalım nasıl olacak. Evet, şöyle hoş bir şekil çıktı ortaya. Bence gayet güzel oldu. Şu 3'e 3 boş alanlar var. Onları da şöyle dolduracağım. Şu dediğim gibi şu büyüklerden 4 köşeye bir de ortaya yaptım. Şunları da köşeler köşeye gelecek. Böyle.
Sonra içte de griler birbirine bakacak. Böyle değil. Şöyle. Şöyle. Aynen. Bunları da böyle yapacağım. Yine şu köşeler renk tekstürü çok yakın olduğu için siyah taşla sanki orası yarımmış gibi duruyor. Şöyle baktığınızda gayet hoş duruyor arkadaşlar. Onları tamamlayayım hemen. Dediğim gibi burada bir duvarım olacak. Şuraları mecburen genişletmek zorundayım arkadaşlar. Hatta hemen şöyle benim biraz şeyim olması lazım. Şöyle ki nerede bu? Bir sıra dışarı çıkaracağım bunları. Şöyle. Şu arası boş kalacak. Oraları mecburen ışıklandıracağım ki mob doğmasın burada. Şöyle. Bir. Şuradan. Yani şuralar hep dolacak birazdan. Arası boş kalacak duvarın. Hatta şurasını mesela doldurmam gerekecek. Yani dediğim gibi aslında dışarı kullandığımız kadar içeriye de ben kuarts kullanacağım. Bu normal kuarts. Bunlarla da mecburen şu camların, aynen şu camların köşelerini mecburen dolduracağım yine. Yani dışarı harcadığımız kadar kuarsı içe de harcayacağız mecburen. Şurasını kapatacağız. Aynı şekilde böyle köşeyi de kapatacağız. İki kalınlıkta, hatta üç kalınlıkta oluyor böylece duvar. Şu kısımlar şöyle dolacak yine mecburen. Şöyle şunu da çıkayım şöyle. Oraları da aynı şekilde dolduracağım. Şunun etrafını dolduracağım. Şu duvar kısımlarını göstermeden önce size öncelikle arkadaşlar şöyle şuradan sütunlar çıkacak yukarı doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şöyle 12 yaptım. Şurada yeni bir zemin olacak böyle. İkinci kat buradan başlayacak. Yani tam şu pencerenin üstünden. Şöyle denk geliyor sanırım, bakayım. Evet, tam pencerenin üstüne denk geliyor şöyle. Buradan yeni bir kat başlayacak. Merdiven var mı elimde?
Bunlar değil. Şu normal kuarts merdivenler. Şöyle şuraya bir ışık taşı koyacağım. Az da olsa ışık veriyor çünkü dışarı. Şöyle bir sütun, orada bir sütun, orada bir sütun olacak. Yine aynı bu tarafta da şöyle ışık taşı. Sonra sütun, sütun, sütun gidecek o yüksekliğe kadar. Sonra oradan bir yukarı. Şurada bir kat daha olacak. Şu ön kısmı en azından şu yan duvarları bir halledeyim arkadaşlar. Tekrar size döneyim ben.
Evet, ben yine aldım başımı gittim. Yani şu duvarları yapacağım dedim ama neredeyse kalenin yarısını bitirdim arkadaşlar. Yarısını demeyeyim de büyük bir çoğunluğunu <laughs> yaptım vallahi. Zemini yapmıştık zaten, bu köşe duvarları yaptım. Sütunları ekledim. Timelapse'de çoğunu gördünüz zaten, şu özellikle ön kısmın. Duvarları yaptım, katları belirledim. Orada bir kat daha var mesela. Onun üzerinde bir kat daha var. Orayı kapattım ben arkadaşlar, en üst kat. Buraya çıkacağım, göstereceğim birazdan. Şuradan aşağıya doğru kocaman bir avize yapmak istiyorum. Oraya bir avize yapacağım kocaman. Yani 8-9 blok aşağı inecek şekilde büyük bir avize olacak orada. Biraz yeşillikler ekledim şu köşelere. Şöyle küçük ağaçlar olsun diye. Şunları koydum. Buralara askerler koyacağım arkadaşlar. Şöyle. İki tane ön kapıda, iki tane burada, iki tane de orada. Demir zırh koydum ama bizim tekstür paketinde demir biraz değişik gözüküyor. O yüzden zincir koyacağım. Zincir bulabilmek için de mecburen zombileri öldürmem gerekiyor. Onları videonun sonunda halledeceğim. İki video arasında bunları tamamlamış olurum. Normal şeyi koyuyorum. Armor stand'i. Bizim kitapla şu elini kolunu biraz yukarı kaldırıyorum. Tutuyor bunu böyle. Onun üzerine hıyar koydum arkadaşlar. Mecburen. Nasıl zıpladım? Hıyar koydum mecburen buraya. En güzel bu duruyor yani. Küçük olması gerektiği için böyle yaptım. Güzel oldu bence. İki tane flama koydum, bizim flamalarımız. Şöyle girdiğinizde içeri belli bir kısımları yaptım. Orayı en son göstereceğim size. Şöyle merdivenler yaptım. Buraları biraz daha düzenleyeceğim tabii. Böyle bırakmayacağım arkadaşlar. Bir sonraki bölüm büyük ihtimal her şeyi bitirmiş oluruz. Zemini şöyle yaptım. En azından şu ara yerler için idare ediyor. Merdiven vesaire bunların hepsini düzenleyeceğiz. En azından merdivenlerin nerede olacağını belirlemek için yaptım. Buraya çıkıyoruz. Burası ara kat zaten. Burada pek bir şey olmayacak. Burası ara kat sadece. Buradan bir üst kata çıkılıyor yine. Burası o az önceki terasın olduğu yer zaten. Şöyle şu camları koydum. Kenarlık olsun diye. Onlar da gayet güzel oldu, yakıştı. Dediğim gibi şurada bir tane avizemiz olacak. Sütunlar zaten yukarı doğru devam ediyor. Biraz tehlikeli <laughs> mekan. Benim yayım nerede? Burada. Her an kafama creeper düşebilir. Öyle bir şey olmadı ama her an düşebilir. Şurası yine güzel manzaralı bir nokta olacak arkadaşlar. Bu camlar Güzel. Yukarıya, şurası en üst kat. Oraya merdiven daha tam nasıl çıkacak ayarlamadım. Onu da bir sonraki bölüm yaparız büyük ihtimal. Böyle yukarı çıktığımızda arkadaşlar yine timelapse'de görmüşsünüzdür burayı. Burayı böyle bölüm bölüm ayırdım. Pencere kenarına 1, 2, 3 tane bu tarafta, 3 tane o tarafta, 6 tane oda var. Şu ortadaki daha büyük, köşedekiler daha küçük. Bunları şey gibi yapacağım. Bunları normal yaşam alanı odası yapacağım. Saraya, kralı ziyarete gelen diğer ülkelerin mesela şeyleri ne denir? Mesela diğer ülkelerin delegeleri vesaire kralı görmeye geldikleri zaman kral benim tabii ki. <laughs> Meşgul bir adamım ben biliyorsunuz. Onları huzuruma çağırmadan önce birkaç gün burada konaklayabiliyorlar burası. Gelen delegelerin konaklama yeri olacak. Bunları normal oda şeklinde yapacağım. 6 tane oda. En üst kat bunlar için olacak. Diğer katları da yapacağız. Büyük ihtimal dediğim gibi bir sonraki bölümde binanın tamamını tamamlamış oluruz arkadaşlar. Şöyle tekrar ana kısma, merkeze ineyim. Zemin gayet güzel oldu. Böyle baktığımız zaman. Şuralara birkaç tane ışık eklemek istiyorum. Ben ışıklandırmayı biraz gizli ışıklandırma yaptım. Şuralarda mesela bunların altına hep ışıklar ekledim. Biraz daha aydınlık duruyor. Bunlar var zaten. Şu meşaleleri falan kaldırmam lazım arkadaşlar. Meşale tutmayacağım çok fazla. Şu köşeler hep ışıklandırılmış. Oralarda hep ışıklar var gizli gizli. Şu sütunlara farklı bir tarz olacak şekilde şuraya bir flama koymuştum ben. Farklı bir şey düşündüm. Şöyle bir tane demir parçası. Lodestone. Bu lodestone'ları beğeniyorum demiştim size. Onu kullanmak için güzel bir yer buldum burada. Şöyle gri tonlar veriyor ve renkleri birbirine çok yakın. Bunlarla bir tane zincir. Şöyle şunun altına bir zincir. Bir tane de fener. Şöyle. Şu gri tonlar güzel oluyor arkadaşlar. 1, 2, 3 hepsinde olduğunu düşünün. Gayet hoş duracak. Odayı da tamamen aydınlatmış oluyor bu şekilde. Şunlara ihtiyacım kalmıyor artık. Onları yapacağım, hepsini halledeceğim onların. Şöyle içeri geçelim. Şurası size göstermek istediğim son şey bugün için. Bu odayı da yapıyorum yavaş yavaş arkadaşlar. Öncelikle bu odada ne taraf? Şöyle bakayım. Şu taraf. Şu camı kaldıracağım. Bu cam olmayacak burada.
Şöyle komple alayım bu camı. Burada cam yerine kapı olacak bir tane arkadaşlar. Şöyle burası bizim gölümüze bakan yer burası. Şurayı bahçe gibi yapacağım. Burası da bahçeye çıkış kapısı. Aynısının diğer tarafta da bunun gibi bir odamız var. Onu da arka tarafına, arka kapısını açacağım. O da şelaleye bakan. Yani bir taraf göle bakacak, bir taraf şelaleye bakacak. Dışarı bahçelere çıkış için iki köşede iki tane kapımız olacak. Burasını böyle yaptım. Yine ağaçlar ekledim arkadaşlar. Birkaç tane süs. Şu tuzak kapılarının arkasında yapraklar var. Yeşilliği görüyorsunuz zaten bizim tekstür paketimizde çıkıyor. Onların arkasında da ışık var arkadaşlar. Yine çok karanlık olmasın diye oralara mecburen ışık eklemek zorunda kaldım. Şöyle küçük küçük masalar ekledim. Şu bizim kahverengi yatağımız biliyorsunuz. Tekstür paketinde kahverengi yatak bu şekilde. Onları koydum. Burası daha çok kış bahçesi gibi bir alan olur tahminen. Buraları dolduracağım. Hep böyle bırakmayacağım. Oturaklar vesaire, resim çerçevesi falan bir şeyler ekleyebiliriz buralara. Şu Nether'ın kırmızı ağacında bu odayı kırmızı yapacağım. Diğer taraftaki aynı odayı da yeşil yapacağım arkadaşlar. Yeşil ağaçları kullanacağım. Şöyle şey düşündüm ben. Şöyle şurası oraya kadar. Burası da nasıl durdu acaba? Şöyle bakalım. Gayet güzel duruyor. Orası olacak. Orası olacak. Burası olacak. Hatta şunu da yapalım. Bakalım arkada ağaç nasıl duracak. Aşağısı boş. Oraları ışıklandırdım mecburen moblar doğmasın diye. Ne var başımızın üstünde? Zincir değil. Sen. Neyse ona gerek yoktu ama hiç boş. Şu an bu kırmızı ağaçtan gidip Nether'da biraz kestim. Elimde var. Yeşilden yok arkadaşlar. Yeşil olan o diğer odayı büyük ihtimal iki bölüm arasında halledeceğim ben yine. Böyle bunları koyayım bakalım nasıl duruyor. Gayet güzel durdu bence. Bayağı yakıştı. Orası, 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 orası kırmızı olacak. Bence yakıştı arkadaşlar. Güzel oldu. Şuraları da dolduracağız yine. Şuraya bir halı koyabilirim. Böyle buradan yukarı giden, yani oradan böyle gelen bir halı koyabilirim. Şu yine beyaz rengi kırar. Ufak tefek 3-5 bir şey daha ekleriz. Bir sonraki bölüm dediğim gibi bütün binayı bitirmeye çalışırız. Şöyle ben tekrar ortaya geleyim. Etrafta mob yok değil mi?
Güzel. Oraları gösterdim, oraları gösterdim, oraları gösterdim. Şunları, şuradaki diğer odayı vesaire ben iki bölüm arası halledeceğim arkadaşlar. Şöyle döneyim size. Bölüm yine yeterince uzun oldu sanırım. Benim için tabii 5-6 gün sürdü. Siz 20-25 dakikada yine izleyeceksiniz bu bölümü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Benim hoşuma da gitti. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlamayı, kanala yeniyseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.